Dostlar merhaba, ben Fatih Kalkınç, uzman psikolojik danışman. Son yirmi yılında aile danışmanlığı ve çift danışmanlığı yapan bir kişiyim. Bu sürede inanın nice eşler gördüm, nice çiftler geldiler, boşanmak istediler. Bir kısmı boşanmaktan vazgeçti, bir, bir kısmı boşandı. Boşandıktan sonra bir kısmı pişman oldu, geriye dönmek istedi. Bir kısmı ise yeni hayatında mutluluklar dileyerek ayrıldı ve bir daha da görmedim vesaire. İnanın belki e, evlenmeden önce pek çok şeyi düşünmek gerekir. Çünkü evlendikten sonra ve çocuk sahibi olduktan sonra bazı şeyleri yapmak çok daha güçleşecektir aslında. Özellikle de zamanımızda artık e, boşanma sayısının hızlı bir şekilde evlenme sayısını geçtiği bir dünyada yaşıyoruz. Bütün dünyada artık evlenmek ne kadar normalse boşanmak da neredeyse o kadar normal hale gelmiş gibi gözüküyor. Belki uzaktan bakınca çok normal gibi gelebilir ama işin içerisine girdiğinizde özellikle boşanmış ailelerin çocuklarıyla görüştüğünüzde aslında bunun o kadar da kolay olmadığını ve hem kadın hem erkek tarafını hem de çocukları fazlasıyla etkilediğini görebiliyoruz. Ben bugün bir iki maddeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Boşanma kararı almadan önce bir iki konuyu tekrar düşünmenizi isterim. Öncelikle şunu düşünmelisiniz. Evliliği kurtarmak için elimden gelen gayreti gösterdim mi? Bu soruyu sormadan alınan ayrılık kararı insana sonradan keşke dedirtir. Gerçekten sen elinden gelen gayreti gösterdin mi? Her neyse. Hani bizim oralarda bir söz vardır. Umut kalacağına emek kalsın derler. Gerçekten öncelikle bu soruyu kendinize sorun. Ben boşanmadan önce evliliği kurtarmak için elimden gelen gayreti gösterdim mi? Niye? Sonra keşke dememek için. İki, mutsuzluğumun sebebi gerçekten evliliğim mi? Yoksa kendimden kaynaklanan sebepler de mi var? Çünkü günümüzde artık insanların pek çoğu depresif olabiliyor. Başka nedenlerle yaşamdan zevk almayan insanlar zaman zaman hani evliliğim biterse mutlu olurum düşüncesine kapılabiliyor. Bu nedenle boşanma, boşanma kararı almadan önce kişinin mutsuzluğun nedenini iyice analiz etmesi gerekir.
Ve benim çok iddialı bir cümlem var. Çok da hoşuma gider bu cümle. Kendisini mutlu edemeyen bir insan başkasını mutlu edemez. Sen kendinle ne kadar mutlusun? Önce belki de sen kendini iyi analiz etmelisin ki sonra da mutsuzluğun kaynağı evlilik mi yoksa senin kendi ruhsal durumun mu? Buna çok iyi bir tanı koymalısın. Üç. Ayrıldıktan sonra ortaya çıkacak sorunlarla baş edebilir miyim? Boşanma kadın ve erkek için yeni bir başlangıç demektir. Eşler boşandıktan sonra tek başına hayatın üstesinden gelip gelemeyeceklerini hesap etmelidirler. Nasıl? Örneğin çocuğun var. Erkek çocuğun var. Mesela ergenliğe girmiş. Sen bir anne olarak onu ne kadar ayakta tutabileceksin? Veya sen bir baba olarak onu ne kadar ayakta tutabileceksin? Yaşayabileceğin sorunlar dörtlü beşli yaşlarda farklıdır, sekizli onlu yaşlarda farklıdır, on beşli yirmili yaşlarda farklıdır. Yani ayrıldıktan sonra nelerle karşılaşacaksınız? Bunları mutlaka hesap etmeniz gerekir. dört. Boşanma kararı çocukları nasıl etkileyecek? Çocuklar boşanmanın kendisinden çok boşanma esnasında ve sonrasında yaşananlardan çok etkilenirler, etkilenirler. Ve bizim maalesef şöyle bir adetimiz var. Maalesef adet demeyelim biz buna da artık ne diyeceksek. Hani boşandığı zaman mesela anneanneye gittiğinde çocuğun işte babası kötülenir. Babaanneye gittiğinde çocuğun annesi kötülenir. Ya çocuğun dünyada en çok değer verdiği, onun için en çok kıymetli olan iki varlık var. Bir annesi, bir de babası. Hani en azından diyorum ki ben hiç olmazsa yani evet siz eş olarak birbirinizden boşanmış olabilirsiniz ama anne babalıktan boşanamazsınız. Bundan dolayı çocuğunuzun yanında boşandığınız eşinizi eleştirmek o çocuğun geleceğini, umutlarını, psikolojisini o kadar çok olumsuz etkiler ki. Bundan dolayı da özellikle boşanma sürecine girmeden önce bunları düşünmelisiniz ve bunlarla ilgili birazcık daha dikkat sarf ederseniz sonrasında belki de evliliğinizi kurtarmak için bir şeyler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Efendim, sevgiyle kalın, hoşça kalın.